Gaziantep Yediemin Otopark İşletmecileri Toplu İşyeri Yapı Kooperatifi Başkanı Ahmet Yeter, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle Türkiye'ye örnek olacak bir projeyi hayata geçireceklerini söyledi.
Gaziantep'imizin kanayan yarası Yediemin otoparklarla ilgili bir komparatif kurduk. Bu komparatifte emeği geçen Fatma Şahin Başkanımıza, Osman Toprak Bey'e ve Şoförler Oda Başkanı Ünal Akdoğan'a huzurunuzda çok teşekkür ederiz. Bölgemizi şehir merkezinde ve çevresinde çok kötü görüntü kirliliği yaratan ve tehlike arz eden bir konu bu. Şehirde bu bekleyen Yediemin otoparklardaki araçlar yaz mevsiminde içinde bulunan yakıtlar, o motorlarda bulunan yakıtların patlaması halinde çok büyük bir çevreye zarar verecektir. Bunu engellemek adına şehrin dışında Büyükşehir Belediye Başkanımızın destekleriyle bir alan oluşturduk ve bütün otoparkları o alanda toplayacağız. Bu konuda emeği geçen Çevre ve Şehircilik Bakanımıza ve bu yasanın çıkmasında çok emeği olan Sayın Cumhurbaşkanımıza 6 ay bekledikten sonra araçların otoparklarda tükenmemesi için tekrar hazineye kazandırılması için yapılan çalışmaya biz de destek vermeye çalışıyoruz. Burada yaklaşık 100 dönüm bir alan ilk etap için hazırlıyoruz. Akabinde tekrar ihtiyaç hasıl olması durumunda daha farklı bir alan daha oluşturacağız. Ve tüm Türkiye'de örnek bir proje bu ve ilk oluyor. Bütün şehirlerde uygulanmasını arzu ediyoruz. Ve bu otopark işletmecileri açısından da çok kötü bir durum. Şehirde yaşayan insanlar için de çok tehlike arz eden bir konu. Bir kanayan yara. Ki bütün vatandaşlar açısından da çok iyi olacak. Herkes aradığı şeyi anında bulabilecek, dolaşmayacak. Belli bir nokta oluşmuş olacak bu konuyla ilgili. Kısa sürede bitirmeyi planlıyoruz. Yaklaşık 1,5-2 aya kadar ilk temeli atacağız gibi.